Hiç kimsenin tahmin etmediği, hiçbir anket şirketinin ölçemediği bir sonuçla ortaya çıkacağız. Bu sonuçlar şimdiden AKP'nin ve Cumhurbaşkanı'nın masasına gitmeye başladı. Ve panik kendileri açısından doruğa ulaşmış olacak ki çılgınlık yapmaya başladılar. İstanbul'da çalışırken de, sizler kampanya yürütürken de bu tür provokasyonlara karşı dikkatli olmalısınız. Ağrı'da yaşanan AKP provokasyonu bundan sonra da tekrar edebilir. Mutlaka dikkatli ve duyarlı olmalıyız. Dün Cumhurbaşkanı, yani bu ülkenin bütün halkının başkanı sıfatını taşıması gereken kişi, Sakarya'da miting saatinde, şu anda Ağrı'da çatışma var. Canlı yayınla bunu anlatıp oradaki çatışmadan siyasi rant devşirecek kadar çılgınlaşmış durumdadır. Ağrı'da ne olduğunu bütün halkımızın bilmesi lazım. Özellikle evladı askerde olan anaların, babaların bilmesi lazım. Dün Ağrı'da bir çatışma değil, sahnesi önceden planlanmış, önceden provası yapılmış, önceden hazırlanmış sahte bir kurgu operasyon vardı. Ve orada mümkün olduğunca fazla cenaze çıkarmaya çalıştılar. 15 askeri çatışma bölgesinde bırakıp terk ettiler. Bunlardan 8'i yaralıydı, yaralı. Yaralı askerleri çatışma bölgesinde bırakıp geri çekildiler. Neden biliyor musunuz? Orada o askerler yaşamını yitirsin, cenazeler çıksın ve ülkede AKP'nin oyları tavan yapsın diye. Ne oldu peki? HDP'li arkadaşlarımız çatışma bölgesine giderek HDP'li yönetici arkadaşlarımız yaralı askerleri oradan alıp çıkardılar. Kendi elleriyle alıp çıkardılar.